Esat üç buçuk yaşına kadar normal bir çocuktu. Tuvalet eğitimi vardı, konuşması vardı. Krizleri hiçbir normal bir çocuktan çok çok zeki bir çocuktu. üç buçuk yaşında travmaya girdi. Bütün konuşmaları, yemesi, içmesi, bütün hayatı çocuğun alt üst oldu. Hiçbir şey önceki gibi yapmıyordu, yemiyordu, içmiyordu. Krizlerimiz başladı, ağlamalarımız başladı. Sonra uyku düzenimiz bozuldu. Saatlerce ağlıyordu. Kendi kafasına vuruyordu. Bize saldırganlığı çoğaldı. Isırıyordu, çimciriyordu, kırıyordu, döküyordu. Hiçbir şey sıcağı soğuğu bilmiyordu. Ondan sonra doktora gittiğimizde yüzde doksan otizm tanısı konuldu. Otizm tanısı konulduktan sonra biz e, te, ilaçlar kullandık, sakinleştirici, ama hiçbir faydasını göremedik. Sonra bir gün e, Facebook'ta Nagihan hocamızı gö- hocamızı gördüm. Röportaj yapmıştı. Röportajında kök hücre tedavisinden bahsetti. Ben hemen hocamızı aradım. Hocam böyle böyle benim yüzde doksan otizmli oğlum var dedim. O da gelin görüşelim dedi. Gittik, görüştük. Dört günlük şey oldu. Tedavi sürecimiz oldu. Çok güzel ilgilendiler. Takviye gıdaları, bentonit, onunla kök hücre tedavisinden sonra onları kullandık. Çok şükür beş ay olmasına rağmen bayağı bir yol aldık. Göz teması başladı. İlk önce göz teması başladı Esat'ta. Sonra yavaş yavaş tuvaletini kendi gidiyor. Annem çişin geldiyse git yap dediğim zaman gidiyor yapıyor. Krizlerimiz çok azaldı. Yani önce günde üç dört kere oluyorsa şimdi ayda belki bir iki kere oluyor. Yani o kadar bile olmuyor. Çok şükür iyiye gidiyoruz. Uyku düzenimiz yavaş yavaş düzelmeye başladı. Önce haftalarca uyumadığımız olur, günlerce uyumadığımız. Şimdi uyuyor, uykusuna giriyor ama önceki önce haftalarca uyumayan çocuk şimdi uyuyor. Çok şükür. Hani öncekine bakarak çok çok yol aldık, fark ediyor. Ondan sonra tedavimiz daha yeni devam ediyor. beş ay olmasına rağmen güzel yol aldık. İnşallah sonu daha güzel olacak. Daha başındayız. Güzel sonuçlar alacağımıza inanıyorum.